54. sorumuz X, Y ve Z pozitif tam sayılardır. A 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y çarpı 7 üzeri z olmak üzere A sayısı bir üst toplam asal sayı olduğuna göre birinci öncülümüz x artı y artı z çift sayıdır. İkinci öncülümüz x çarpı y çarpı z çift sayıdır. Üçüncü öncülümüz x artı y çarpı z tek sayıdır. İfadelerin hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bu sayı üst toplam asal sayı ise iki asal sayısıyla kuvveti olan x'in toplamı asal olmalı. Burada kesinlikle ve kesinlikle x'in tek sayı olması gerekir. Neden? Sebebi şu arkadaşlar. Eğer x çift olursa 2 de çift olduğu için çiftle çiftin toplamı çift yapar. Dolayısıyla hem çift hem asal 2 olabilir. Bu işlemde 2'den büyük olacağı için x'i çift alma şansımız yok arkadaşlar. Ama x tek sayı olacaktır. Aynı şekilde 3 artı y de asal. Bakın burada da y'nin tek sayı olması gerekir. Bunun sebebi şu. Eğer biz y'nin çift sayı olması gerekir. Eğer biz burada y'yi arkadaşlar tek sayı alırsak y tek, bakın bunu tek alırsak 3 de tek. Tekle tekin toplamı çift yapar. Hem de asal olması gerekiyor. O zaman bu işlemin sonucunun 2 olması gerekir. Burası 2'den çok büyük olacağı için y'nin tek olması mümkün değil arkadaşlar. O yüzden kesinlikle y'nin olması gerekiyor? Bir çift sayı olması gerekiyor. Yani y kesinlikle çift olacaktır. 7 artı z'de de aynı şey geçerli. 7 artı z de asal sayı olacak. Burada arkadaşlar yine z sayısı çift olmalı. Aynen y'de olduğu gibi bu yorumu burada da yapabiliriz. Z'yi eğer tek alırsak 7 de tek olduğu için burası çift yapar. Çift ve asalsa buranın 2 olması gerekiyor. 2 olması mümkün olmadığı için Z'nin çift sayı olması gerek. Şimdi öncülleri inceleyelim arkadaşlar. X artı Y artı Z. X'i ne bulduk? Tek. Y'yi ne bulduk? Çift. Z'yi ne bulduk? Çift. Buradaki toplam arkadaşlar tek çıkar. Ama ne olduğunu söylüyor? Çift. O zaman birinci öncül yanlış. İkinci öncül inceleyelim. X çarpı Y çarpı Z. Şimdi X'i ne bulduk? Tek. Y çift. Z de çift. Dolayısıyla çarptığınız zaman sonucun çift çıkması gerekiyor. O zaman ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle bakalım. X artı Y çarpı Z. X'i tek bulduk. Y ve Z'yi de çift bulmuştuk arkadaşlar. Şimdi çift çarpı çift burası çift yapar. Tekle çiftin toplamı burası tek yapar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru olacaktır. Yani 2 ve üçüncü öncüller her zaman doğrudur. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olmalı.